Merhabalar, ben Belkız Karadağ, Batman Üniversitesi İslami İlimler son sınıf öğrencisiyim. Adana'da yaşıyorum. Buraya üniversite için geldim. Gönüllülük faaliyetlerine ben üniversiteye geldikten sonra başladım. Biraz geç olsa da bu fırsatı üniversitede değerlendirmek istedim. Ayrıca Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın düzenlediği birçok yarışmaya ve faaliyete katıldım. Burada Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde olan Petrolkent Gençlik Merkezi'nde çeşitli etkinliklere ve faaliyetlere katıldım. Ayrıca bu sene düzenlenmiş olan yarışmalarda da bilgi yarışmasında Batman'da il ikinciliği aldık arkadaşlarımla beraber. Gönüllülük faaliyetlerine katılmayı çok seviyorum. Kendimden vermeyi çok seviyorum. Sosyal olmayı çok seviyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Halk Eğitim bünyesinde açtığı çeşitli kurslara katılarak bunlardan belgelerimi aldım. Bunlardan bir tanesi tezhip, akrilik boya, ayrıca oryantasyon kursları aldım. Ve bunlarla ilgili bu konularda kendimi geliştirmek istiyorum. Daha sonrasında ise Batman'da çeşitli STK'larda da gönüllülük faaliyetlerini yürütüyorum ve yürütmeye de devam ediyorum. Bunlardan bir tanesi Kızılay'da ilk başlarda yönetim kurulu üyeliği yaptım. Daha sonra proje ve fon birim başkanlığı yaptım. Ayrıca üniversite bünyesinde olan Kızılay Kulübü'nde ise sekreterlik yaptım. Ayrıca Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Yeşilay'la ortak olarak düzenlediği 2023 yılındaki akran eğitimine katılarak akran eğitimcisi oldum. Ve bağımlılıkla mücadele konusunda üniversiteye döndüğümde KYK yurtlarında ve üniversitede çeşitli seminerler yaptım. Ayrıca benim kulübüm Yeşilay eğitimlerini alarak çeşitli liselerde, ortaokullarda, ilkokullarda ve anaokullarında bağımlılıklarla mücadele konusunda bilinçlendirme eğitimleri verdim. Vermeye de devam ediyorum. Ben gönüllü olmayı çok seviyorum. Gönüllü faaliyetlerine katılmayı çok seviyorum. Ben 2023 yılında yedeklerden kampa seçilmiştim. Fakat akran eğitimine katıldığım için, çakıştığı için gidememiştim. Bu seneki yapılacak olan eğitime katılmayı çok istiyorum. Umarım ben seçilebilirim bu yıl. Her şey için çok teşekkür ederim.